Önce sporcularımız inandılar başarabileceklerine, bizleri inandırdılar ve bizler de bir büyük halkanın, zincirin birer parçasını hep beraber bir araya getirdik.
Sporcularımızın e, sırf spora konsantre, konsantre olup e, bütün lojistik işleriyle uğraşmadan onları problemsiz e, götürebilirsek o zaman başarının geleceğine inandık.
Biz sekiz sporcumuza da başarılar diliyoruz. Her zaman arkalarındayız bakanlık olarak. Sürekli de iletişim halindeyiz. Hem sporcumuz hem teknik ekiplerimizle. Onları yakından takip etmeye gayret ediyoruz.
Kota kazanan, şu anda aramızda bulunan sekiz değerli sporcumuzu kutlayarak başlamak istiyorum. Gerçekten bugün aslında sizler burada olduğunuz için, sizler kota kazandığınız için hep beraber buradayız.
Bizim artık buradaki hedefimiz e, sadece kotayı alabilmek değil, başkanımızın da her zaman dile getirdiği gibi madalyayla bunu taçlandırabilmek.
Kalabalık bir ekiple katılmaktan çok mutluyum. Ee, ve biz denizde bunun için mücadele verirken aslında karada da arkamızda kocaman bir ekip var. Şu an bu ekibin tüm parçalarıyla burada birlikteyiz ve herkese sonsuz teşekkür ederim. Ee, Federasyonumuza, Milli Olimpiyat Komitemize, sizlere, Arkas grubuna, kulübümüz Fenerbahçe'ye, sponsorumuz Doğuş grubuna sonsuz teşekkür ederim.
E, ama bu ekibe baktığımda hem tecrübeli benim gibi sporcular hem de genç sporcularla bir arada olmak e, gerçekten gurur verici ve güven verici. Çünkü geleceğimizin, yani yelkenciliğimizin ne kadar emin ellerde olduğunu görebiliyorum. Hem Yelken Federasyonu'na hem bakanlığımıza, kulübümüz Fenerbahçe'ye, sponsorumuz Doğuş Grubu'na çok teşekkür ederim. Çünkü bu e, uzun yıllar alan bir planlama.
Paris iki bin yirmi dört benim ikinci olimpiyatlarım olacak. Ee, ve öncelikle tabii ki de federasyonumuza, bakanlığımıza ve Galatasaray Spor Kulübü'ne, e, bana kattığı her şey için çok teşekkür ederim. E, bu olimpiyatlarda da her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapacağıma söz veriyorum.
Daha on yedi yaşındayım ve e, bu yaşta bu kotayı almak benim için çok yani e, gurur verici bir şey aslında. Ve e, Buraya beni getiren kulübüm, federasyonum ve annem babam olsun, ailem. Yani çok teşekkür ederim onlara.
Ve gençlik sınıfında aldığım iki dünya, üç Avrupa şampiyonundan sonra benim de hedefim <clears throat> olimpiyat altın madalyası olacaktır ve bunun için elimden gelenin en, en iyisini yapacağım.
Bu benim ilk olimpiyatım olacak. Ee, çok heyecanlıyım, bu yüzden de konuşacağımı çok bilmiyorum. Ama öncelikle e, Türkiye Yelken Federasyonu'na, e, kulübümüz Fenerbahçe Doğuş Yelken Kulübü'ne çok teşekkür ederim.
Biz tabii emekleyerek başladık Nacra on yediye. İşte geçen sene yürüyorduk, şimdi koşmaya başladık. Olimpiyatlarla ilgili tabii ki de önümüzde daha üç aylık bir süre var. Ee, oraya kadar hangi seviyeye geliriz, e, bilmiyorum ama biz hayatımızı olimpiyat madalyasına adadık.
Öncelikle Deniz Çınar'a ve Ateş Çınar'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bana yaklaşık on sekiz yıllık deneyimlerini aktardılar ve e, hayatımda unutamayacağım bir deneyim yaşadım onlar sayesinde. E, yelken sporuna olan desteklerinden dolayı ben de T-, e, Yelken Federasyonu'na, bakanlığımıza ve çok sevgili kulübüm, e, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ve sponsorumuz Doğuş'a çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Olimpiyatlara antrenör olarak ve daha önceki yarıştığım sınıfı temsil ettiğim için ve bir sporcu e, kota kazandırdığımız için bu benim için ayrı bir mutluluk.
Türk antrenörlere değer verilmesi, onlara güvenilmesi benim bu yolda son derece memnun olduğum, görmekten memnun olduğum bir durum.
Günün sonunda da Merve geçen hafta gerçekten çok iyi performans gösterip bu yeni sınıfta ülkemize kotayı getirdi.
Ee, Türkiye'de güzel bir kapı araladık. Nacra on yedi sınıfını, foil katamaranı, foil yelkenciliği başlattık. İnşallah bundan sonrasında da devamını en iyi şekilde getiririz.